Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf MEB Yayınları sayfa 33, 34, 36 ve 37'deki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. İlk sayfamız 33 ile başlıyoruz. Soru 6'ya baktığımızda yanda 3 kedinin yediği mama miktarı haftalık olarak verilmiştir. Bu kedilerin yedikleri mama miktarını çoktan aza sıralayınız. Bakın büyükten küçüğe gramaj olarak bunları sıralamamız istenmiş. Şimdi kaç basamaklı? 3. 3, 3 basamaklı sayılar var. O zaman en soldaki yani yüzler basamağından başlıyorum arkadaşlar. 3 var, 2 var, 3 var. Bakın 2 3'ten daha küçük olduğu için en az bu kedi yemiş. O zaman en küçük olan yere, burası büyükten küçüğe sıralanmış. O yüzden en az olan yere 253 gramı yazmamız gerekir arkadaşlar. Bu elendi. Bu gitti. Şimdi bu ikisi arasında yüzler basamağı eşitti. Sonra onlar basamağına geçiyorum. 5 var, 6 var. Hangisi daha büyük? 6 daha büyük. O zaman en çok yediği bu kedimiz diyoruz. 362 gram en çok. Sonra 356 gram ikinci sırada. En küçüğü de zaten bulmuştuk. 253 gram olarak karşımıza gelmiş oldu. Bakın çoktan aza yani büyükten küçüğe olduğu için büyüktür sembolü kullanıldı. Düz çizgi çektiğinizde B harfi çıkıyor. Büyüktür sembolü bu şekilde ifade edilirdi. Onu da hatırlatmış olalım. Soru 7 ile devam edelim arkadaşlar. Ankara'nın İstanbul, İzmir, Kars ve Hakkari illerine olan mesafeler aşağıdaki gibidir. Bu illere Ankara'ya olan mesafelerine göre yakından uzağa sıralayınız. Bu sefer en yakın yani en küçük olandan en büyük olana doğru gideceğiz. Küçükten büyüğe. O yüzden bakın sembolümüz küçüktür sembolü. Düz çizgi çektiğinizde K harfi çıkıyor. Şimdi en küçüğünü buraya yazacağız. Şimdi bir kilometrelere bakalım. 3 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı, 4 basamaklı. Şimdi 4 basamaklı olanlar daha büyük, 3 basamaklı olanlar daha küçüktür. Her zaman basamak sayısı fazla olan daha büyüktür arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi bunlar ikisi daha küçük. Bunlardan hangisi daha küçük? Yüzler basamağına baktığımda 5, 4. Bakın 4 daha küçük. O zaman 443 en küçük sayımız buradaki. Sonra 3 basamaklı olan diğer sayımız 588 ikinci sırada. Şimdi bu ikisi arasında 4 basamaklı. Bunları karşılaştıralım. Binler basamağında 1 var, 1 var, eşit. Sonrasında 3 var, 0 var. Hangisi daha büyük? 3 daha büyük, 0 daha küçük. Küçükten doğru yazdığımız için 1072 daha küçük. En büyük sayımız da 1396 olarak da en sağ tarafa yerleşmiş oldu diyoruz. Bakın önce 3 basamaklı olan küçükleri yerleştirdim. Sonrasında 4 basamaklı sayılara geçmiş oldum. Sıralama yaparken diyoruz. Yani basamak sayısına dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Soru 8'e geçtim. Tablet almak isteyen Meriç aynı özelliklere sahip tabletleri bir internet sitesinden karşılaştırmaktadır. Bu tabletlerden fiyatı en az olan hangisidir işaretleyin. Şimdi en az dediğinde en küçük olanı sormuş arkadaşlar bize. Bakalım. Fiyatı bu 4 basamaklı, 4 basamaklı, 4 basamaklı. O zaman binler basamağına baktım. 3, 4, 3 var. Bu 4 olan bunlardan daha büyük. O zaman bu en fazla fiyata sahip. Bize en azı sormuş. Elendi. Bu ikisi arasında yüzler basamağında 9 var. 9 var. Sonra 4 var. Sonra 8 var. Bakın 4 olan daha küçük. 8 daha büyük. O zaman bu da elendi. O zaman 3942 buradaki en küçük fiyata sahip, en az fiyata sahip. O zaman bize de en az olanı işaretle demişti. A şıkkımızı, A tabletimizi işaretlemiş olduk diyoruz ve bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Sayfa 33'ü tamamladık arkadaşlar. 34'teki şimdi sıra sende ile devam ediyoruz. Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru büyüğe sıralayınız demiş. Şimdi en küçük sayıyı bulmamız lazım. Bakalım hepsi 4 basamaklı sayılar. Birinci sayımıza baktığımızda 3 ile başlıyor. 2 ile, 3 ile, 3 ile. Bakın 3 tanesi 3 ile başladı, bir tanesi 2 ile. En küçüğü o zaman 2 ile başlayan, küçükten büyüğe dediği için en küçük sayımızı başa yazdık. Küçüktür sembolünü kullandı. Sonrasında diğer sayılara geçtiğimizde 2 var. Bu zaten gitmişti. 1 var, 0 var. Bakın 0 olan en küçük 307 ikinci sıraya geldi. 311 üçüncü sıra, en büyük sayıda 324 şeklinde sıralanmış oldu. Böyle tek tek soldan başlayarak, yüzler basamağından başlayarak tek tek basamaklara bakarak gelmemiz gerekiyor dedik. İkinci ifademize geçtik. Onu da farklı bir kalemle çözelim. Burada 5 basamaklı sayılar var. Bir tane 4 basamaklı var. Bir tane 5 basamaklı var. Şimdi 4 basamaklı olan sayımız en küçük. 6590'ı buraya yazacağız. Neden en küçük arkadaşlar? Çünkü basamak sayısı fazla olanlar her zaman basamak sayısı küçük olandan daha fazladır. Bunda 4 basamak var. Bunda 5 basamak var. 4 basamaklı bir sayı her zaman daha küçüktür diyoruz. O yüzden onu en küçük yere yazdım. Bu gitti. Şimdi diğer üçünü karşılaştırıyorum. 6 var, 6 var, 6 var. 5 var, 5 var, 5 var. 1 var, 1 var, 0 var. Bakın 0 olan daha küçük. O zaman bu buraya gelmesi lazım. 65.090. Sonrasında bu ikisi kaldı. 0 var, 1 var. 0 daha küçük. O zaman 65.109 buraya geldi. Diğer ifademizde 65.119 da buraya gelmesi gerekiyor şeklinde sıralamış oldum.
Devam ettim şimdi 3. ifademizle. 4 basamaklı, 4 basamaklı, 4 basamaklı, 4 basamaklı. En küçüğü 1 var, 1 var, 1 var, 2 var. Bu en büyüğü. 2001 en büyük oldu arkadaşlar. Diğerleri 1, bu 2 çünkü. En büyük bu tarafa yazılacak. Bakın küçükten büyüğe dediği için en büyüğünü sona yazdım. Küçüğü buraya yazacağız. Bu gitti. Diğerlerine geçtiğimizde 9, 9, 9 var. 2 var, 1 var, 1 var. 2 olan daha büyük birlerden. O zaman bu da en büyük ikinci sayımız. Şuraya gelecek. Çünkü küçükten büyüğe dediği için büyükleri son tarafa doğru atıyorum. Bu da gitti. Şimdi buna geçtim. 9 var, 5 var. 5 olan daha küçük. 1915 başa geldi. 1919'da ikinci sıraya gelmiş oldu. Sıralamamız da bu şekilde küçükten büyüğe doğru tamamlanmış oldu arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı için. Şimdi ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Burayı temizliyorum. Sizler eksik kalan kısımlar varsa durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki sıralamalara göre boş bırakılan yerlere gelmesi gereken rakamları yazınız. Her boşluğa tek rakam ekleyiniz demiş. Şimdi bazı yerler boş bırakılmış, oraya bir sayı yazmamız isteniyor. Bakalım. Şimdi burada küçüktür sembolü var. Bu daha küçük olacak. Bu daha büyük. 3 var, 3 var, 2 var, 2 var, 8 var. Şimdi bu daha küçük olması için buraya 8'den daha büyük bir sayı yazmam lazım. Kaç yazabilirim arkadaşlar? 9 yazabilirim. O zaman ilk boşluğumuza 9 rakamının gelmesi gerekiyor dedik. 8'den daha büyük bir sayı yazmam gerektiği için. İkinciye geçtim. İkisi de 3 basamaklı olacak. 2, 2. Şimdi bu daha küçük. Yine küçüktür sembolü olduğu için bu daha küçük olması lazım. Burada 1 var. Burada birden küçük bir sayı yazmamız lazım. Kaç yazabiliriz arkadaşlar? 0 yazabiliriz bakın. O zaman buradaki kutucuğumuza da 0 gelmesi gerekti. Buraya geçtim. Bu sefer büyüktür sembolü var. 2 var, 2 var, 0 var, 0 var, 0 var, 0 var. O zaman büyük olması için buraya 8 varsa 8'den daha büyük bir sayı olacak şekilde ne yazabilirim arkadaşlar? 9 yazabilirim. Buraya da 9 rakamını kullanmış oldum. İkinci sorunun cevabı için 9, 0, 9 şeklinde boşluğa gelmesi gereken sayıları tespit etmiş oldum. Ve üçüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Burayı temizledik. Üçüncü sorumuza geçtim. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıda yanlış olarak verilen sıralamanın doğru olması için hangi iki sayının yer değiştirmesi gerekmektedir? Doğru sıralamayı noktalı yerlere yazınız demiş. Bakın burada bir yanlış sıralama verilmiş arkadaşlar.
Sıralamayı incelediğimizde hepsi 5 basamaklı bir sayı. Nerede hata var bakalım. 1 var, 1 var, 1 var, 1 var, 1 var. Burada bir hata yok. Küçüktür, küçüktür sembolü olduğu için en küçük sayı bu olması lazım. 7 var, 7 var, 7 var, 7 var, 7 var. Burada da bir sıkıntı yok. 3 var, 2 var. Olmadı bakın arkadaşlar. Burada bir hata var. 3 2'den daha büyük ama burada küçüktür yerde. Küçük olan yerde. Olmaz. O zaman burada bir hata var. Baktığımda burada da 2 var. Demek ki 3'ün buradan çıkması lazım. Çünkü 2'lerden daha büyük olduğu için buraya gelmesi lazım. Sonra 4 var. Tamam, şu araya gelecek. Şuradan şu sayı çıkacak. Bakın burada 2 tane ikili var. Bu 4 var. Üçlü olan tam bu araya girmesi lazım. Yani en küçük olan sayımız şu oldu. Evet, iki sayının yeri değişmesi gerekiyormuş. Tabi buraya geldiğinde bu da 271 de onun yerine gidecek. Neden arkadaşlar? Çünkü bu sayı 9 var, 7 var. Bu da bundan büyük. O yüzden bu en sona, bu da buraya gelmesi lazım. Biz başta şunu düşünmüştük. En küçük bu kalacak sandım. Ben sadece araya gelecek sandım. İki sayının yerini değiştir dediği için 17.398 buraya, 17.271 de onun yerine gelmesi gerekiyor doğru sıralama için. Şuraya yazalım. Netçe belli olmuş olsun. 17.271 en küçük sayı oldu. Sonra bu sayı var. 17.292. Sonra bu oraya gelmişti. 17.398. Sonra 17.401. En büyük de 17.500 sıralaması oldu arkadaşlar. Yani şu ikisi yer değiştirmiş oldu. Bu en küçük sayı, bu da buradakinden daha büyük olduğu için sıralama şu an doğru şekilde verilmiş oldu. 1 ile 3.'ünün yer değiştirmesi gerektiğini ifade etmiş olduk ve bu şekilde cevaba ulaşmış olduk arkadaşlar. Ve dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Dördüncü soruda demiş ki Burak tablodaki istediği bir rakamdan başlayıp tüm rakamları farklı bir sayı yazacaktır. Bunun için tabloda ortak kenarı olan kutucuklardaki rakamları takip etmesi gerekmektedir. Örneğin yandaki yolu takip ederek 1293 sayısını yazabilir. Buna göre Burak'ın yazabileceği en büyük sayı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi en büyük sayı yazabilmek için arkadaşlar her zaman en büyük sayıdan başlamamız lazım. Buradaki en büyük sayı hangisi? Tabii ki de 9 sayısı. O zaman 9'la başlamamız lazım. Şimdi sonra 8'e doğru gidebilir, 3'e doğru gidebilir, 2'ye gidebilir. Şimdi 8'e gidersek arkadaşlar buradan böyle döner ama yukarıya geri çıkamaz. Çünkü her birisini bir kez kullanacağım için buradan dönüş yapamayız. O yüzden mecbur ya yukarıya ya aşağıya gideceğiz. Ya yukarıya ya aşağıya. Burada yukarıda 2 var, aşağıda 3 var. O zaman aşağıya doğru gidelim biz. 3'ü aldık.
Sonra şöyle döndük. 4'ü aldık. Sonra yukarıya doğru çıktık. 8'i aldık. Sonra yukarıya doğru çıktık. 1'i aldık. En sonda 2'ye doğru ulaştık. Bakın 6 sayının 6'sını da kullandım. Ve en büyük olan 9'dan başlayıp sonrasında 3'ten devam ederek 6 basamaklı 934.812 sayısına ulaşmış oldum arkadaşlar. Buradaki ifadeyi de dikkatle yazmanız gerekiyor. Ufak ufak detaylara dikkat ederek dedik ve dördüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi alt kısımdaki doğal sayılarla örüntüler kısmına 36 ve 37. sayfaya doğru ilerliyoruz. Burayı temizledik. Alt kısma doğru geçelim. Evet, 36'daki şimdi sıra sende kısmıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sayı örüntülerinde eksik olan terimleri ve örüntünün kuralını yazınız demiş. Yazalım arkadaşlar beraber. Örüntümüz 7'den 12'ye çıkmış. Kaç artmış? 5 artmış. 12'den 17'ye çıkmış. Kaç artmış? 5 artmış. O zaman beşer beşer artan bir kurala sahip. Şöyle kuralımızı yazalım. Beşer artan. Beşer beşer artıyor arkadaşlar. Beşer artan yazdık kuralımıza. Örüntümüzü devam edersek 17'ye 5 ekledik. 22. 22'ye 5 ekledik. 27. 27'ye 5 ekledik. 32 şeklinde örüntümüzü devam ettirmiş oluyoruz arkadaşlar dedik. Eksik olan terimler demiş. Buradaki noktalı yerlere herhangi bir şey yazmamıza gerek yok herhalde. Devam ettiğini gösteriyor çünkü. Evet. Birinciyi yaptık. İkinciye geçtim arkadaşlar şimdi. 16'dan 20'ye kaç artmış? 4 artar. 20'den 24'e 4 artar. O zaman 4'er artan örüntü olduğunu ifade ettim. 24'e 4 ekledim. 28. 4 ekledim. 32. 4 ekledim. 36 şeklinde örüntümüzde devam ettirmiş olduk. Bir sonrakine geçtim şimdi. 30'dan 27'ye 3 azalmış. Bakın burada 3 azalma var. O zaman azalan bir örüntü 3'er azalan şeklinde ifade ettim. Üçer üçer azalıyor. 27'den 3 azalttım. 24. 24'ten 3 azalttım. 21. 21'den 3 azalttım. 18. 18'den 3 azalttım. 15 şeklinde bu sefer de üçer üçer azaltarak örüntümüzü tamamlamış olduk. Bazen artan bazen azalan karşımıza gelebilir. Diğer ifade 100'den 96'ya 4 azaldı. 96'dan 92'ye 4 azaldı. Bakın bu da 4'er 4'er azalıyor. O zaman 4'er Azalan, eksilen de diyebilirsiniz, azalan da diyebilirsiniz. İkisi de aynı şey. 92'den 4 çıkardım. 88. 4 çıkardım. 84. 4 azalttım. 80. 4 azalttım. 76 şeklinde örüntümüz devam etmiş oldu. Bir sonrakine geçtim. 1'den 7'ye çıkmış. 6 artmış. O zaman bu 6'şar 6'şar artan örüntü. 7'ye 6 eklediğimizde 13, 6 eklediğimizde 19, 6 eklediğimizde 25, 25'e 6 eklediğimizde 31, 31'e 6 eklediğimizde 37 şeklinde örüntümüzü tamamlamış olduk. Son olarak bunu da sarı kullanalım. Burada bir sayı yok, burada var. 70'ten 65'e 5 azalmış. O zaman 5'er azalan örüntü olduğunu tespit ettim. Burada kaçtan 5 çıkarırsam 70 kalır? 75'ten arkadaşlar. O zaman buraya 75'i koydum. 5 azalttım. 70. 70'ten 5 azalttım. 65. 65'ten 5 azaltacağım. 60. 60'tan 5 çıkardım. 55. 55'ten 5 çıkardım. 50 şeklinde örüntümüz tamamlanmış olur. Bu şekilde birinci sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Burayı temizliyoruz. Sizler durdurarak eksikleriniz varsa tamamlayabilirsiniz. Şimdi ikinci soruyla devam ettim. 17'den başlayıp her adımda 3 artan sayı örüntüsünü takip eden kurbağanın geçtiği yolu oklarla çiziniz demiş. Hemen çizelim arkadaşlar. 17'den başlaması gerekiyormuş. Bakın şuradan. Buradan başlayacak. Başlangıç noktası burası. Yıldız atalım buraya. Diyor ki 3 artan 17'ye 3 ekledik. Ne yapar? 20 yapar arkadaşlar. 20'ye 3 ekledik. 23 yapar. Devam ettim. 23'e 3 ekledim. 26 yaptı. 26'ya 3 ekledim. 29 yaptı. 29'a 3 ekledim. Kaç yapar? 32 yaptı. 32'ye 3 ekledim. 35 yapar. Aşağıya doğru geldik. 35'e 3 ekledim. 38 yapar. 38'e 3 ekledim. 41 yaptı. 41'e 3 ekledim. 44 yapar. 44'e 3 ekledim. 47 yaptı. 47'ye 3 ekledim.
50 yaptı. 50'ye 3 ekledim. 53 yapar. 53'e 3 ekledim. 56 yapar şeklinde. Bakın en son yolları okla, geçtiği yolları oklarla çizerek bu yolu takip etmiş olduk arkadaşlar ve 56 noktasına ulaşmış olduk. Bu şekilde. İkinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuza geçelim şimdi. Şirin kürdanları kullanarak aşağıdaki evleri yapıyor. Birinci adımda bunu yapmış. İkinci adımda 2 tane, üçüncü adımda 3 tane ev yapmış. Aynı kuralı takip eden Şirin 5. adımdaki evleri yaparken kaç kürdan kullanır? Bunu çizerek de ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da basit yöntemi nedir? Şöyledir. Birinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kürdan var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. 11 tane var. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 11, 13, 15, 16 tane var. Şimdi incelediğimizde arkadaşlar birinci adım 6, 11, 16. Kaçar kaçar artı artı gidiyor. Şöyle farklı bir kalemle ifade edelim. 6'dan 11'e 5 arttı. 5 kibrit kürdan çöpü arttı. Buradan da 11'den de 16'ya 5 arttı. Yani beşer beşer artarak gidiyor. Kaç kürdan kullanır? O zaman da yazalım örüntümüzü. 6, 11, 5 ekledik. 16, 3. adım. 4. adım için 5 ekledim. 21. 5. adım 5 ekledim. 26 tane 5. adımda kürdan kullanılır diyoruz. Cevabımızın 26 olduğunu beşer beşer arttırarak, örüntü kurarak 3. sorumuzda çözmüş olduk. 4. sorumuzda devam edelim şimdi. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıda karelerden oluşan bir örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Bu örüntünün 10. adımını oluşturmak için kaç tane kare kullanılmalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yine yukarıdakine benzer bir işlem yapacağız. Birinci adımda kaç tane var arkadaşlar? Bir tane. İkinci adımda 3 tane. Üçüncü adımda 5 tane. Dikkat ederseniz kaçar kaçar bir artış söz konusu. Hemen ifade edelim. 2 arttı. 2 arttı. İkişer artan bir örüntüye sahipse o zaman bu örüntüyü kurduktan sonra şimdi yapılması gereken örüntüyü yazmak. 1, 3, 5 şeklinde devam ediyor. İkişer, ikişer, ikişer artacak. 7, 9, 11, 13, 15. 10. adımı sorduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. 9, 2 ekledim 17. 10. adımda da 19 tane kare kullanılmış diyoruz. Sayalım bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. adım 19 tane kare kullanılır diye ifade edelim. Örüntüyü takip ettiğimizde 19 tane kare kullanılır. Evet, dördüncü soruyu da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Galiba çalışmamız tamamlandı. Hemen alt tarafa doğru bakalım. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Evet, 37'yi tamamlamışız. Toplama işlemlerinde bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.